Merhaba ballı çöreklerim. Bugünkü konumuz saç dökülmemle ilgili. Şimdi ben saç dökülmemi biraz engelledim. %100 engelleyemedim ama yani şu an aşırı dökülmüyor. Bunun için neler yapacağız? En önemli şey stresten uzak duracağız. Tabii ki şu an bizim ülkemiz şartlarında stresten uzak durmak çok çok zor. Ama bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü bu bizim sağlığımızla ilgili. Sonra sağlık demişken de beslenmemize dikkat ediyoruz. Değil mi anneanneciğim? Öyle değil mi? <laughs> Beslenmemize de dikkat edeceğiz. Sonrasında doktora gideceğiz. Kan vereceğiz. Diyeceğiz ki benim saçlarım çok dökülüyor. Bunun nedeni ne olabilir? Şimdi benimkinde şöyle bir şey çıktı. Folik asitim, demirim ve feritinim çok düşük. Ferittin ne diye düşünebilirsiniz. Ben de ilk duyduğumda şaşırdım. Bunu bir araştırın. Demirle ilgili bir şey bu da bu arada. Sonra bu ilaçlarımızı kullanmaya devam ediyoruz. Onun dışında kozmetiğe diyemedim de. Onun dışında işte kozmetikte neye başvuracaksak. Bak bana iyi gelen şeyleri şu an söylüyorum. Bu markanın nasıl okunuyor? HC Care diye mi? Bilmiyorum. Bu markanın şampuanını kullanıyorum. Ve ben saçlarımı her gün yıkamıyorum. Neden? Saçımızın kendi nemine de ihtiyacı var. Öyle değil mi anneanne? Hiç cevap da vermiyor. Sanki ben kendi kendime boşluğa konuşuyorum. Sonra işte saçımızın kendi nemine de ihtiyacı var. Bu yüzden ben bir gün yıkıyorum, bir gün yıkamıyorum. Yani kendi neminde bırakıyorum. Bu şampuan ve herhangi bir saç kremi, saç uçlarınızı falan bayağı nemlendirirsiniz. Onun dışında Hindistan cevizi yağında kesinlikle maske olarak yapıp saç diplerinizi kullanmayın. Ben bir ara bunu çok yapıyordum. En büyük hatalarımdan biri de buymuş. Saç diplerimdeki gözenekleri kapatmışım. Hiç farkında değilim yani. Kör etmişim gözenekleri. Ya. Sonra onun dışında duştan sonra saçlarımızı direkt ıslak şekilde taramıyoruz. Biraz işte kurutuyoruz, nemli halde tarıyoruz. O esnada bunu da bana yine doktorum yazdı. Bunu saç diplerinize 5 kere olacak şekilde, bana burada öyle yazıyor. Bana da doktorum öyle söyledi. 5 kere sıkıyoruz farklı bölgeleri, bekletiyoruz. Sonra güzel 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 uçlardan başlayarak böyle minnoş minnoş tarıyoruz. Bundan sonra bir de şu benim kendi aldığım marka var. True Bee diye. Bunun da yine aynı şekilde saç dökülmesiyle ilgili bayağı böyle yorumlarını falan gördüm. Bayağı hoşuma gitti. Bunu kendim aldım. Bunu da gün içinde herhangi bir saatte ben sıkıyorum. Yine de böyle tarayacaksam tarıyorum. Taramayacaksam da hafif böyle masaj yapıyorum. Bırakıyorum arkadaşlar. Böyle yani ben saç dökümü bunlarla engelledim. Bir de bunların dışında yaptığım bir şey var. Soğanlı sarımsaklı bir kür. Onu da çok arada nadir yapıyorum. Bunları kullanıyorum ve şu an saç dökülmem baya baya azaldı. Siz de ilk önce gidin bir kan verin. Bakalım belki değerleriniz düşüktür. Belki bunları bile kullanmanıza gerek kalmaz yani. Ama yine şu baya güzel bir ürün marka ve bunun yağını da ben çok seviyorum. Şu an yanımda yok. Bitti, daha almadım. Bunun yağı da çok güzel arkadaşlar. Benim kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Videolarıma beğenin, yorum yapın. Diğer videolarımı da izleyin. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.